Merhaba, ben Şef Semen Öner. Şimdi size fındık ezmeli nefis bir cheesecake tarifi vereceğim. Önce malzemeleri sıralıyorum. elli gram bitter çikolata, altı yüz gram labne peynir, iki yüz gram sıvı krema, yüz elli gram fındık ezmesi, e, dört tane yumurta, bir paket petibör bisküvi ve yüz gram tereyağı. İlk işim petibör bisküvileri ve tereyağı harmanlayıp tabanı oluşturmak olacak. Petibör bisküvi de, e, şifte kavrulmuş petibör bisküvi kullanabilirsiniz. Ellerinizin yağlanmasını da istemiyorsanız eldiven tavsiye ederim. Tereyağı elimle ufak ufak parçalayacağım. Ve ondan sonra bisküvileri de parçalayıp hepsini harmanlayacağım. Bisküviler un ufak oldu. Şimdi çapı yirmi beş santim olan bir, e, kilitli pişirme kalıbı alıyorum. Cheesecake kalıbı. Çapı yirmi beş santim demek, buradan buraya kadar yirmi beş santim olması demek bize yaklaşık on kişilik bir cheesecake vereceği anlamına geliyor. Bu kalıbın dibine hazırladığım karışımı güzelce bastırıyorum. Her tarafını iyice dolduruyorum. Ve bu hazır olduğunda buzdolabında en az otuz dakika bekletmem gerekiyor. Şimdi gelelim harcı hazırlamaya. Burada elli gram çikolatam var. Bu elli gram bitter çikolatayı ben, e, kuvertür çikolata kullanıyorum. Hani çikolata yapmak için kullanılan profesyonel olanlardan. Sizde bundan yoksa eğer süpermarketlerden alacağınız herhangi bir kare çikolatayı da kullanabilirsiniz. elli gram çikolatayı cam veya plastik bir kapta mikrodalga fırına vereceğim. Eriteceğim. Çok ısıtmayacağım. Şimdi yirmi saniye kadar bir tur yapacağım erimesi için. Sonra karıştırıp bir yirmi saniye daha ısıtacağım. Daha önceki çikolata yapımı videolarımda da mutlaka söylemişimdir. yirmi saniyede bir çıkartıp bir karıştırın. Her ne kadar erimemiş gibi görünse de içten içe erimeye başlıyorlar. Görüntüleri hala erimemiş gibi olsa da gördüğünüz gibi bayağı bir eridiler. Kendi ısısıyla çikolatayı erittim. Fazla eritirseniz ne olur? Yani çok sıcak olursa ne olur? E, neden bu kadar uğraşıyorum diye düşünebilirsiniz. Çok sıcak olursa içine şimdi yumurta koyacağız, peynir koyacağız. Onlar pişmeye başlar. Bunu istemiyoruz. Şimdi yüz elli gram fındık ezmesi koyuyorum. Tartının darasını aldım. Bu da nasıl güzel kokuyor. Çikolatayla karıştırıyorum.
Üzerine iki yüz mililitre krema ekliyorum. Bu paketler zaten iki yüz mililitre. Ben eskiden bunları yapan şirkette çalışıyordum. Oradan edindiğim bir bilgi. Her zaman bunların bütün kulakçıklarını açıp ondan sonra boşaltırsanız hem içindeki bütün ürünü kullanmış olursunuz hem de çevre açısından daha az atık üretmiş olursunuz. Çöpünüzü attığınızda koku yapması azalır gibi gibi bir sürü avantajı vardır. Özellikle kremada bu çok işe yarıyor. Şimdi altı yüz gram labne peyniri ekliyorum. Ve üzerine dört tane yumurtayı ekliyorum. İşte bitti. Şimdi buzdolabında otuz dakikadır bekletmiş olduğumuz tabanı alacağım. Üzerine bunu dökeceğim ve fırına vereceğim. Fırını yüz elli dereceye ısıttım önceden. Ee, bir saat kadar fırında kalacak. Kapağı kapalı halde bir otuz dakika daha fırında kalacak ama fırının ısısını kapatmış olacağız. Ondan sonra da on iki saat bekletip afiyetle yiyeceğiz. Tabanımız dondu. Üzerine ekliyorum şimdi karışımı, harcı. Tabanı dondurmak için öyle otuz dakika vaktiniz yoksa hile dipfrize koyabilirsiniz. Oradaki amaç tereyağının çıtırlaşmasını sağlamak. İşte hazır. yüz elli dereceye önceden ısıtılmış fırında bir saat pişireceğim. Bir saat sonra fırının ısısını kapatacağım ama kapağı açmayacağım. otuz dakika daha fırının içinde bekleyecek. Cheesecake hazır. Bir de üzerine çikolatalı sos yaptım. Çikolatalı sos tarifini profiterol tarifinin içinde veyahut da ayrıca çikolatalı sos tarifi olarak da bulabilirsiniz kanalımda. Şimdi onu da üzerine döküyorum. Nefis fındık kremalı ve çikolata soslu cheesecake'imiz hazır. Afiyet olsun.